Afyonkarahisar Blok Mermer Fuarı'nın birinci günündeyiz. Ege Maden İhracatçılar Birliği Başkanı Sayın İbrahim Alimoğlu ile birlikteyiz. Başkanım, birinci günün fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu fuar Afyonkarahisar'ımızın fuarı. Bu fuar taşın merkezi, taşın kalbi Afyon'da ilk defa yapılıyor. Bugün için çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani iki yüz katılımcıyla neredeyse yirmi bin metre yerde bin beş yüz blok buraya Türkiye'nin yirmi beş şehrinden gelmişse bu fuar şu anda çok başarılıdır. İnşallah üç dört gün sonra bunun neticesi de güzel olur. Çünkü demin de dedim, Afyon taşın, mermerin merkezi. Biz burada çok fazla mermerciyiz. Burada olması gereken bugüne kadar ihmal edildi. Ama bugün Afyon Blok Fuarı'yla kapılarını açtı. İnşallah bugün doğdu, daha iyi günler göreceğiz diye düşünüyorum.
Afyon Blok Fuarı Afyon için yeni bir adım mı, yeni bir strateji mi?
Tabii Afyon e, her bakımdan termalin, e, gastronominin, doğal taşın kaynağı, baş şehri. Burada artık termal otellerimiz, Zafer Havaalanımız, her şeyimiz var. Bir tek tanıtımız eksik. İşte Mermer Fuarı'da buna büyük bir katkı olacak. Ee, yarın motocross festivalimiz, diğer festivaller Afyon için hep tanıtım, hep Afyon için olacak. Mermer Fuarı da Afyon için oluyor inşallah.
Son olarak neler söylemek istersiniz başkanım?
Yani son olarak e, buraya emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Afyon artık e, bu fuarlarda inşallah e, binalarıyla güzel bir e, fuar alanına da sahip olur. E, sebebi bu fuar olur. Ama bundan sonra Afyon'un önü festivallere, fuarlara daha da açık olacak diye düşünüyorum. Hepimize hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.